Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Hafta sonu haberleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, şimdi ecdada yapılan saygısızlığı ekranlara getireceğiz. Cenubu Garbı Kafkas Hükümeti Cumhurbaşkanı Cihangirzade İbrahim Bey'in mezarı bakımsızlıktan dolayı dökülüyor. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Duyarlı olmalarını bekliyoruz. 1874 Gümrü doğumlu olan Cihangiroğlu İbrahim Bey, Mondros Mütakeresi'nden sonra Kars'ta kurulan Cenubu Garbı Kafkas Hükümeti'nin başkanlığına seçildi. İngilizlerin 13 Nisan 1919'da düzenlediği baskınla 10 arkadaşıyla birlikte tutuklanarak Malta'ya sürgüne gönderildi. Malta'da 2 yıl sürgün kalan İbrahim Bey, 30 Nisan 1921 tarihinde serbest bırakıldı. 9 Temmuz'da Kars Mutasarrıflığı tarafından belediye başkanlığına getirildi. 1927'de belediye başkanlığından alınan İbrahim Bey bir ara ticaretle meşgul oldu. 19 Mayıs 1948'de vefat eden İbrahim Bey, Kars'ta Yeni Mahalle Mezarlığı'na defnedildi. Dönemin belediye başkanı Naif Ali Beyoğlu tarafından İbrahim Bey'in mezarı yaptırılarak anıt mezar haline getirildi. Geçen süre içerisinde bakımı düzenli yapılmayan anıt mezar şimdilerde kaplamaları ve mermerleri kırılmış bir vaziyette onarılmayı bekliyor.
Evet sevgili izleyenler, az önce bir görüntü geldi ekranlarınıza, gördünüz, bir mezar yağmalanmış bile diyebilirsiniz açıkçası. Kırılmış, dökülmüş mermer parçaları yerlerde, mutlaka bir bakım, onarım istiyor. Peki kimin mezarıydı o? O mezar Cihangirzade İbrahim Bey'in, İbrahim Aydın'ın. Kars'ta kurulan Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti'nin Cumhurbaşkanı olan İbrahim Aydın'ın mezarı. Çok önemliydi. 1874 Gümrü doğumlu İbrahim Aydın, Cihangirzade İbrahim Bey. Biz şu anda Gazi Ahmet Muhtar Paşa Konağı'ndayız. Balmumu heykeli hemen yanımda duruyor. Onunla alakalı burada tarihi bilgilere ve belgelere de ulaşmanız mümkün. Tanımanız adına söylüyorum. Ve ecdada saygısızlığın örneğini gördük işte Asri Mezarlığı'nda. Yüreğimiz burkuldu. Bu konuyla alakalı olarak Vali, aynı zamanda Belediye Başkan Vekili Sayın Türker Öksüz'ün gerekli talimatı verip çalışmayı yaptıracağından da eminiz. Bu vesileyle belki Cihangirzade İbrahim Bey'in kim olduğunu, Kars için neler yaptığını siz de araştırmış, öğrenmiş olursunuz.
Sevgili izleyenler, Kars Vadisi projesinde özel mülkiyet engeli. Kars Kalesi eteklerinde bulunan gecekonduların kaldırılması ile birlikte tarihi bölge adeta nefes aldı. Bölge gecekondulardan temizletilirken bölge tarihine uygun hazırlanan proje ile bölgeye bedesten yapımı kararı çıktı. Bu yıl hızla başlayan çalışmalarda çevre düzenlemesi de yapılırken bir vatandaş çıkıp bu arsa benim diyerek bedestenin ortasına tel örgü çekti. Kale eteklerinde sürdürülen proje kapsamında çevre çim düzenlemesinde arsanın bir kısmının tapulu mülkiyeti olduğunu söyleyen vatandaş, arsanın istimlaki konusunda açtığı davanın devam etmesi nedeniyle arsa üzerinde herhangi bir çalışma yapılmaması için tel örgüyle çevirerek üzerine de "Dikkat, bu çevrili arsa özel mülkiyettir, girilemez" yazılı tabela astı.
Sevgili izleyenler, İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi Kars'ta da başlatıldı. Bilinçli anne, bilinçli çocuk demek. Şimdi haberimizi izliyoruz. 81 il genelinde başlayan En İyi Narkotik Polisi Anne Projesi Kars'ta da başladı. İçişleri Bakanlığı tarafından başlatılan proje kapsamında Kars İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube ekipleri Faik Bey Caddesi üzerinde kurduğu standla vatandaşlar ve annelere proje hakkında bilgi verdi.
Hayırlı günler efendim. Buyurun. İçişleri Bakanlığı broşürümüz var. Madde bağımlılığı ile alakalı.
Tamam, okuruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hayırlı günler efendim. İyi günler. İçişleri Bakanlığımızın en iyi narkotik polisi anne olarak bir uygulamamız var efendim. 81 ilde yaygınlaştırdığımız. Annelerimizi özellikle bu mücadelenin içine katalım ki çocuklarımızı, evlatlarımızı daha bilinçli bir şekilde koruyabilelim. Bununla alakalı annelerimizi bilinçlendirelim diye efendim. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler efendim. Sağ olun.
İçişleri Bakanlığı ile Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nce En İyi Narkotik Polisi Anne kampanyası hayata geçirilerek uyuşturucuyla mücadelede annelere yönelik farkındalık ve bilinçlendirme çalışması yürütülmeye başladı. Kars Narko ekiplerince kurulan standta özellikle annelere proje tanıtımı hakkında bilgi vererek broşür dağıttı.
81 ilde uyguladığımız en iyi narkotik polisi anne kapsamında bir bilgilendirmemiz var. Şimdi ne olursa olsun her şeyi önce evde, ailede anneler duyduğu için çocuklarımızı da en iyi koruyabilecek insan, en iyi polis yapabilecek, polislik yapabilecek kişi aslında anneler olarak kapsamlı. 81 il boyunda İçişleri Bakanlığımızın yapmış olduğu bir uygulama. Bu kapsamda özellikle desteklerinizi bekliyoruz. Uyuma uygulamamızla alakalı bilgisi de var efendim broşürümüzde. Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz efendim. İyi günler. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Kars'ta define arayan kişiler Borazanlı Tabya'ya kadar geldiler. Kars'ta halk arasında Borazanlı Tabya olarak bilinen Karadağ Tabya'nın girişinde kaçak kazı yapıldı. Kazılan bölgede bulunan yaklaşık 2 metrelik çukur ise dikkat çekti. Türkiye'de en çok tabyası olan illerden birisi olan Kars'ta tabyaların son durumu içler acısı. İçerisi hayvan barınağı olarak kullanılan tabyaların birçoğu kimliği belirsiz kişi veya kişilerce tahrip edilmiş durumda.
Kars'ın savunmasında kullanılan ve Borazanlı Tabya olarak bilinen yaklaşık 270 yıllık Karadağ Tabyası bir taraftan talan edilirken bir taraftan da defineciler tarafından kazıldı. Tabya ve bölgesinde yaşanan olumsuzluklara tepki gösteren vatandaşlar, kentte birçok tarihi yapının yıkılarak kaybolmasına seyirci kalan Kars Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü'nün bir an evvel gerekli çalışmaları yaparak başta tabyalar olmak üzere tarihi yerlerin defineciler tarafından tahrip edilmesinin önüne geçmesi gerektiğini söylediler.
Tabyanın bir 150 metre aşağısında define aramışlar, kazmışlar. Define aramışlar, kazmışlar. Buna bir önlem alınması gerekiyor. Yani yetkililer bu konuda hiç duyarlı değil. Özellikle Kars'ta koruma kurulu var. Yani bu tarihi değerleri, tarihi dokuyu neye göre koruyor? Koruma kararı alırken hangi kriterleri göz önünde bulunduruyor? Arkamda gördüğünüz yüzyıllık tabyalar hepsi kaderine terk edilmiş, yıkılıyor, günden güne eriyor, kayboluyor. Bunlara kimse dur demiyor. Hemen yanı başımızda komşu ilimiz var, Erzurum. Çifte Minare'den başlayalım. Hemen etrafındaki kale, medreseler. Gitsin baksınlar. Orada da bir de Kudaka diye bir kuruluş var. Yani bir kalkınma ajansı var. Hepsini baştan aşağıya yeniledi ve Erzurum'a kazandırdı. Erzurum'un turizmine kazandırdı. Biz maalesef 46 tane tabyamız var, kalemiz var, anne öğren yerimiz var. Buna benzer birçok yerimiz var ama maalesef biz bunları koruyamıyoruz, değerlendiremiyoruz. Hepsi her geçen gün biraz daha yıkılıyor, gidiyor, kayboluyor.
Kars Ardahan arasında bulunan Sakal Tutan geçidine mevsimin ilk karı yağdı. Kars Ardahan arasındaki 2212 rakımlı Sakal Tutan geçidi kar yağışının ardından beyaza büründü. Kentte 3 gündür aralıklarla devam eden sağanak akşam saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı.
Kar yağışı yüksek kesimleri beyaza bürürken bazı besiciler hazırlıksız yakalandı. Sakal Tutan geçidindeki sürücüler de kar yağışı nedeniyle zor anlar yaşadı. Kars-Iğdır Karayolu'nda da etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkilerken beyaza bürünen Hanlar geçidi sürücülere zor anlar yaşattı. Sevgili izleyenler, Cıbıltepe Kayak Merkezi'ne erken yağan kar turizmcilerin de yüzünü güldürdü. Türkiye'nin kış turizminde parlayan yıldızı haline gelen ve Kafkasların en iyi kayak merkezi olmaya hedefleyen Kars'ın Sarıkamış ilçesindeki Cıbıltepe'de yeni sezon öncesi erken yağan kar turizmcilerin yüzünü güldürdü. Kristal karı nedeniyle dans eden karlar diyarı olarak da bilinen ve sarıçam ormanları ile uzun pistleriyle öne çıkan 2634 rakımlı Cıbıltepe Kayak Merkezi'nin bulunduğu bölgeye kısa süre önce kar yağdı. Sonbahar mevsimi olmasına rağmen yörede yağan kar sebebiyle sezon öncesinde kayak başta olmak üzere kış turizmi adına umutlanan Cıbıltepe'deki sezon hazırlıkları hızlandırıldı. Tesislerin zemin ve mekanik bakımları tamamlandı. Sarıkamış Kayak Otelleri Derneği Başkanı Halil Taş, 2020-2021 kış sezonu için bütün tesislerde gerekli zemin düzeltmeleri ve diğer mekanik bakımların yapıldığını anlattı.
2020-2021 yılı için bütün tesislerimizde gerekli zemin düzeltmeleri ve diğer mekanik bakımlar yapılmakta. Covid süreci için bütün oturaklar, kapalı turnike sistemi olsun, hepsi tek tek dezenfekte edilmiştir. Tamamen güvenli bir hale getirmeye çalışıyoruz tesisimizi. Bununla birlikte otellerimizde de Covid süreci için gerekli hazırlıklarımızın hepsi bitme aşamasında, güvenli turizm sertifikası olsun, diğer güvenlik tedbirleri olsun, hepsi hazır haldedir. Misafirlerin güvenle tatil yapabilmeleri için bütün tesisler olarak elimizden geleni yapıyoruz. Kayak sporu zaten diğer tatillere göre kıyaslandığı zaman daha güvenlidir. Çünkü kayakta maskenizi, eldiveninizi, içtiğinizi, her şeyinizi Üzerinize alabiliyorsunuz. Doğal olarak en iyi izole yönteminin kayak olduğunu düşünüyoruz. Sosyal mesafe açısından da bakıldığı zaman son derece elverişli ve güvenli. İki tane Rus acentesiyle görüşüyoruz. Şu anda sözleşme aşamasındayız. İnşallah imzalandığı zaman 27 Aralık'tan Mart'ın sonuna kadar direkt Moskova'dan Kars Harakani Havalimanı'na misafirleri charter uçuşlarla getirebileceğiz. Bunların bölgeye gelmesi bizler için son derece önemli. Çünkü yaz turizminde biliyorsunuz döviz olarak ülke ekonomisine katkı veriyor. Kış turizmi bu anlamda biraz geri kaldı diyebiliriz. Misafirlerin bu anlamda gelmesiyle ülke ekonomisine de faydaları olacak. En azından da pazarı büyütmüş olacağız. Bütün otellerimiz yenilenmeye girdi. Ciddi anlamda yatırımlar yapılmakta. Amacımız gelen misafirlerin memnun şekilde gitmesi ve bununla birlikte tesislerimizin geliştirilmesi. Bu anlamda herkes üstüne düşeni yapmakta.
Kayak merkezinde hizmet veren bir otelin genel müdürü Serkan Tahaana da salgına rağmen rezervasyon taleplerinin geçen yılı aratmadığını vurguladı.
Şimdi önümüzde kısa bir süre kaldı. Açıkçası yani pandemiyi biz haberlerden takip etmesek yani pandemi olduğunu açıkçası işimize çok fazla görmüyoruz. Çünkü rezervasyon talepleri geçen seneyi açıkçası çok fazla aratmıyor. Yani şu anda da bayağı bir talebimiz var. Biz tabii güvenli turizm belgesiydi, HES koduydu, işte bakanlığımızın aldığı bütün kurallara harfiyen uyuyoruz. Uyumaya da gayret ediyoruz. Önümüzde daha bir aylık bir süre var. Bu süre içerisinde de bütün hazırlıklarımızı gideriyoruz, yapıyoruz. Şu anda rezervasyonlarımız da iyi gidiyor. Umarım bundan sonraki süreçte de her şey bu seyirde giderse açıkçası yaz turizmi gibi biz de kış turizminden çok umutluyuz. Rezervasyon durumlarımız sadece bizim olsun, diğer otellerin olsun. Hani bu sene son dakika rezervasyon daha fazla olacağını düşünüyorum. Zaten şu an gelen taleplerde de misafirlerimiz gerek gruplar, gerek okullar, gerek kolejler, yurt dışı talepleri hepsi askıda şu andaki gidişata göre karar verecekler. Ama şu anda dediğim gibi yani biz bütün önlemlerimizi aldık. Karın yağmasını bekliyoruz. Hemen ardından sezonumuzu açacağız. Her şey normal seyrinde devam ediyor zaten.
İranlı tur operatörü Hamit Çarkçı ise Cıbıltepe'de sezon öncesi gerekli tüm hazırlıkların tamamlandığını belirterek buradaki incelemelerimi yaptım. Merakla pandemi sürecinin bitmesini bekliyoruz dedi.
Otelleri ve tesisi incelemek amaçlı geldim. Tüm gereken tedbirler alınmış. Gerekirse tesiste olsun, gerekirse otellerde olsun tüm hazırlıklar yapılmış. Otel genel müdürleriyle görüşmelerimizi yaptık. Tüm incelemelerde bulunmuş oldum. Tabii ki biz de merakla bu pandemi sürecinin bitmesini bekliyoruz. Biter bitmez inşallah İran'dan gelen gruplarımızı getireceğiz. Tabii ki hepsi işte sağlık belgesi almaları zorundalar. Bekliyoruz merakla. Tabii ki buranın ilk etapta doğası, kar kalitesi, Çok merak ediyor gelmeyen müşterilerimiz. Tabii ki gelen müşteriler de buranın doğasına, buranın karına bayılıyorlar. Onun için tabii ki Sarıkamış tercih ediyorlar.
Sevgili izleyenler, Doğu Anadolu bölgesinin kuzey kesimlerinde sağanak, yüksek kesimlerinde ise karla karışık yağmur bekleniyor. Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre bölge genelinde hava parçalı, yer yer çok bulutlu olacak. Öğle saatlerinden itibaren Ağrı çevresi ile Ardahan'ın kuzey kesimlerinde sağanak, yüksek kesimlerinde ise karla karışık yağmurlu havanın etkili olması bekleniyor. Sıcaklığın mevsim normallerinde seyredeceği bölgede rüzgar kuzeyden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Bölgede gece en düşük hava sıcaklığı Erzurum'da 2, Kars ve Ardahan'da 3, Ağrı'da 4, Erzincan'da 5, Tunceli'de 7 ve Iğdır'da 10 derece olarak ölçüldü. Sevgili izleyenler, sizleri güzel bir ezgiyle baş başa bırakırken yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum.
Ay balacalar, size benim belen ay canım kurban. Yaderlerden ay kalan dağlar, ay kalan dağlar, ay kalan dağlar, ay kalan dağlar. Gözəmirəm gələn ay sizdən ay. Ay oldum talan, talan dağlar, ay talan dağlar, ay talan dağlar, ay talan dağlar. Gəncliyimi dəfn eləyib gəlmişəm. Salama dərələr, salama dağlar. Ayrılığın çox dağlayıb sinəmi, gəlib çatırdı mı naləm ay dağlar. Devrə bax, hər işim icazə ilə. Gəlişim, gedişim icazə ilə. Yerişim, duruşum icazə ilə. Daha bir damğalı qulam ay dağlar.
Şahiddir bu məğrur, bu qəlbi daşlar. Hər yetən daş alıb bu qəlbi daşlar. Doğma qucağında bu qəlbi daşlar qoymur ki, doyunca qalam ay dağlar. Fələk ağ günümü əlimdən aldı. Karvanım yorulub yollarda qaldı. Könlümün sazını daşlara çaldı. Yaradan qoymadı çalam ay dağlar. Sucayətəm yar yaramı sarmaz. Bəxti küsən heç kimsədən yarımaz. Təsəlli versən də gözüm qurmaz, onsuz da həsrətdən bolam ay dağlar. Götürür görək.
Nə sağlamdır belən ay nə xəstədir. Həsrətdə və dəstədin a bala bala a bala bala. Gəzə gəzən ay bala, neynim ay bala, belən ay can üstədir. Sənin şair, ay sənin şair, balan dağlar, ay balan dağlar, ay balan dağlar.
Bilirəm qaydan deyilsən daha. Gözümü yollardan çəkə bilmirəm. Elə yıxmısan ki, könlüm evini indi nə edirəm, tikə bilmirəm. Arzularım yanıb külə dönübdü. Qəlbim bir yaralı hilə dönübdü. Göz yaşım gözümdə selə dönübdü. Hər yetən yanında da tökə bilmirəm. Məni örgətmisən amana aha. Ömür keçib gedir, baxsan Allaha. Sən görən sucayət deyiləm daha, dərd dağa dönübdür, çəkə bilmirəm. Ay bala gəley, sucayət belə ay ismi var. Ay eller sıldım ancaq, kırışmadım ceyran, ceyran, ay deli ceyran.
Torpağına qarışmadım. Bana lay lay, ay bana lay lay.
Çalan
dağlar ay Çalan dağlar, ay çalan dağlar, ay çalan dağlar.
Oy görünən ay, belə yar eli.
Ay o görünən yar elidir.
Ay kuzeylerden,
Kuzeylerden kar eridin, ay kar eridin, ay kar eridin, ay kar eridin. Mən gedirəm, salamat qal, şah vüqarlı duran dağlar. Arzum budur, bu el, mahal, şən yaşasın hər an dağlar.